Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim Türkiye'nin güzel bir ünlü oyuncularından olan bir zekalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zekalayın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Kalay hakkında yeni video fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.